Yüzünde sıra Trabzonspor'da. Antalyaspor'u beş sıfır yendi. Pedro Malheiro benim adamım. Sezon başından beri överim. Gol atarak yıldızlaştı.
Sonunda patlamayı yaptı Trabzonspor.
Trabzonspor ama geçen de bir patlama yapmıştı Adana Demir <laughs> Adana Demirspor'a, sonra geri gitti. Acaba bu patlamadan sonra devam edebilir mi? Önemli olan o.
Yani e, tartışılır tabii ki de. Tartışılır. Neden tartışılır? Yine ya hep bunu tekrarlamaktan sıkıldık aslında ama tekrarlamakta da çok beis görmüyorum. Zaten Antalyaspor için e, sezon başında bir şeyler söyledik. Yani Alex'in hocalığı, Antalyaspor'un oyunu. Antalya'da biraz göz boyadı aldığı galibiyetlerle, sürpriz galibiyetlerle ama e, kötü bir takım Antalyaspor.
Al Al Alex de Souza da zaten gitti. Yerine de Emre Belözoğlu geldi.
Emre geldi. Ha, o da çok enteresan. Yani kulüp başkanı Emre'den sonra şey kim gelecek acaba? Herhangi bir başka bir Fenerbahçe efsanesi böyle.
<laughs>
<laughs> Yani, yani Emre Belözoğlu'nun ne gibi bir başarısı var? Ankaragücü'nü küme düşürmekten başka da hala Süper Lig'de takım bulabiliyor da garip.
Böyle o Fenerbahçe ile on maçta dokuz galibiyet bir beraberlik aldı ya o.
Sivas'a beraberlik ya kaybetti ya berabere şampiyonluk gitti zaten o sezon.
Sivas'ta beraber miydi? Beraber. Yeni, evet. Aynen.
O maçta şampiyonluğu kaybetti aslında. Ya şampiyon değildi.
Sonra zaten
Son haftalara kalacaktı. Beşiktaş'ın bir golle işte averajla Galatasaray Beşiktaş'ın hepsi üç pandemi sezonu.
evet evet.
Ya ondan sonra herhangi bir başarısı yok. Şampiyon Başakşehir'i küme düşürüyordu.
Yani Ankaragücü küme düşürdü.
Ankaragücü'nü düşürdü.
İşte Antalya'yı da belki düşürür.
Ee, baktığında da bazılarının attığı tweetler vardı hatırlarsın. Emre Belözoğlu ilk yöneticilik yıllarında Türk futbol seyrini değiştirdi falan filan diye.
Alo, ben Emre abi.
<laughs> Bilmiyorum, garip.
<laughs>
Tercih, tercih biraz garip. Ee, Trabzon'u tebrik etmek lazım. Trabzon'da ya şu var en azından iki üç tane Trabzon'un elinde o adam var. Oyuncu var yani.
Evet. Yani,
Yani bugün ilk on birde gözün kapalı yazabileceğin dört tane oyuncu var. Uğurcan, Malheiro, Banza, Çam. Doğru mu?
evet doğru.
Yani dört tane oyuncu var. Aslında geriye kalıyor yedi kişi. Bu yedi taneden üç tanesini mevcut takımdaki oyunculardan seçsen dört, dört tane kalıyor.
Evet.
Yani bu da demek oluyor ki en azından dört bölgeye Trabzonspor'un transfer ihtiyacı var. Bunu da hafta sonu konuştuğumuz gibi E, yirmi beş yaş altı oyuncular tercih edilerek yaparsa Trabzonspor en azından bir sonraki senenin artık kadrosu oluşur. Şimdi Cham genç, Malheiro genç baktığında.
Evet.
E, Banza evet tapulu malın değil, kiralık oyuncu. E, Banza olmaz seneye başka biri olur veya Banza'yı alırsın, fark etmez. E, Uğurcan da sende gibi gözüküyor. E işte genç alacaksın da şampiyonluk şansın var mı? Yok. Avrupa Kupası'na gitme şansın var mı? Var ama düşük bir ihtimal. Göztepe bu şekilde oynadığı sürece, Eyüp'le Göztepe bu şekilde oynadığı sürece, Samsun da bunun içinde.
Evet.
Zor bir ihtimal.
Şu an onuncu sıraya çıktı. yirmi iki puan. Göztepe dördüncü sırada otuz bir puanı var. Şu an için dokuz puanlık bir fark var. Kapanmayacak fark mı? Değil. Ama Trabzonspor'da bu maç haricinde ışık yoktu yani. Bir de bir de şimdi ilk, ilk on beş dakikayı izleyen biri varsa eğer maçın, Antalyaspor tek kale top oynadı.
Yok. Ki
Yani direkten dönen topları var. Uğurcan Çakır'ın kurtardığı var. Yine maç gidiyordu yani aslında.
işte e, şeyde Fenerbahçe için Mourinho hani bir çözüm üretemedi diyoruz ya. Şenol Güneş de geldiğinden beri aslında net bir çözümü yok. Bulamıyor. Yani bu hocaların bu çözümleri üretememesi bana çok enteresan geliyor.
Bu arada yayında sana soru geldi şu an. Fener şampi diyebilir miyiz ara transfer dönemi gelmesiyle birlikte, sorum Sayın O K D'ye diye. Trabzonspor videosunda neyse cevapla ya, Fener'i cevapla. <laughs>
Ya e, Fenerbahçe'nin şampi diyebildiğimiz sezonlar tabii transfer sezonları. Her transfer sezonunda hatta şampiyon.
Diyebiliriz.
N, N harfi eksik. E, şimdi bu çıkan isimlere de bakarsak şampiyon bile diyebiliriz. Yani yarın alınabilecek herhangi bir galibiyette bir kutlama görebiliriz.
O zaman Trabzonspor'a geri dönersek Eren Elmalı'nın yerine Boavista'lı on yedi Kamu diye bir oyuncu düşünülüyormuş şimdi de.
Ee,
Malheiro'nun geldiği takım Boavista. Sağ bekini aldık, sol bekini aç- alacağız bu sefer herhalde.
valla Portekiz Ligi'nin alt sıra yani baş takımların haricindeki her takımdan bence transfer yapılabilir diye düşünüyorum. Çünkü işte Marcao oradan geldi mesela baktığında. Crespo oradan geldi Portekiz Ligi'nden. Bu adamlar oradan geldi. Ee, yani bir referans mı referans oradaki oyuncular çünkü işte La Liga'ya yakın diye La Liga'ya kapak atma derdinde veya üst takımlara işte Porto, Benfica veya Sporting'e gitmek için oynuyorlar. Ki Malheiro sanıyorum Benfica izliyormuş.
Evet.
Muhtemelen buradan da e, tekrar Portekiz'e geri dönebilir bu adam.
Böyle devam ederse.
Yani sol beke de eğer ismini zikrettiğin oyuncu genç mi bilmiyorum.
Yani yirmi dört yirmi beş yaşında.
E bak işte Al Nassr'daki e,
yirmi dokuz yaşındaki Konan'ı alacağına.
Konan'ı alacağına böyle bir riske gir mesela. Ki bonservisi de çok yüksek değildir zannetmiyorum yani.
Yani bence de. Çok fazla vereceğini düşünmüyorum. E, şeyinki Malheiro'nunki ne kadar oldu mesela acaba?
Yani beş milyon eurodan fazla değildir.
iki milyon euroymuş.
Ha. Yani iki milyon euro.
Mesela Mal Malheiro iki milyon euroymuş. Ozan Tufan'a da iki milyon almış mesela.
Yani garip.
E,
Intruders'ın sorusuna şeyden sonra cevap veririz YouTube'dan sonra.
Aynen. Transfer dönemi şampiyonlukları da sayısın, buradan federasyona <laughs> sesleniyorum yazmış.
Bu videodan sonra.
Ee, Trabzonspor diğer hafta Sivas'la oynayacak.
Deplasmanda mı?
Yok, yine kendi sahasında. Bence
Rahat bir maç.
ya şöyle, bu hani Antalya'yı yendi, Sivas'ta yenerse bir moral motivasyon olur. Devamı da gelir belki.
Ya olur ama e, ya dediğim gibi bak iş tamamıyla şimdi bu takımların eksikleri belli. Beşiktaş öyle. E, yani Galatasaray Fenerbahçe için bile geçerli. Ya transfer sezonunun geleceği belli bir şey değil mi? iki Şubat şeyde özür dilerim. on üç Ocak'ta başlıyor bu transfer dönemi.
on üç Ocak.
Yani zaten Ocak'ta transfer yapmak çok kolay olan bir şey değil. Birçok kulüp iyi olan oyuncularını satmak istemiyor veya muadilini bulmadıkça, yedeğini bulmadıkça oyuncu bırakmak istemiyorlar. Çok kolay bir şey değil. Senin bugüne kadar bunu planlamış olman lazım yani. Ya kulüpler çok geç kalıyor. Şu an liglerin oynanmadığı yerler var. İşte Güney Af- Güney Amerika sanıyorum bitti ligler veya arada mı öyle bir şey. Oradan da oyuncu getirebilirsin. Ha, Brezilya'dan, Arjantin'den. Zor bir şey değil ya Avrupa'dan. Planlamaları yapıp oyuncuları dün indirme, bugün indirme önemli değil. Bir hafta sonra indir fark etmez. Ama her geciktiğin dakika zaten oyuncunun oynamasını uzatmış oluyorsun. E bu da bir ay sonra alacağın oyuncunun ne gibi katkı verebilir ki? Dört tane maç oynamışsın. Dört maçı da kaybettiğini düşün. Dört maçı kazanamadın. O saatten sonra ne olacak yani?
Evet. Çok da büyük bir şey yapacağını düşünmüyorum. Son dakikalarda transfer yaparsa ki son dakikadaki transferler de o Şubat'ın ortasına kadar devam ediyor galiba, değil mi bizde? Evet.
Şubat'ın başında galiba Avrupa'da bitiyor. iki Şubat'ta mı ne?
Ama işte bizde ortasında, ortasına doğru.
Bizimki de bizimki bir hafta daha devam ediyor sanıyorum.
E, Şubat'ın ortasında getirsen ne olacak mesela oyuncuyu?
Ya şu yanılgı oluştu bak şimdi oluşacak kulüplerde daha doğrusu. Osimhen'in yanılgısı oluşacak. Osimhen Türkiye'ye düştü. Biz de Osimhen gibi birini düşürürüz kafasına girecek kulüpler. Ama hiçbir şeyi düşüremeyecekler.
Bu arada Trabzon videosundayız ama Galatasaray için de bir haber okudum. Son üç günü bekleyeceklermiş diye bir haber okudum.
Beklersen iki tane deplasmandan çıkamazsın, puan kaybedersin, berabere kalırsın. Sara'da yok mesela, örnek veriyorum. Eskaza bile Dinamo Kiev'e puan kaybettin. İlk sekizden de düştün. Ondan sonra İbrahim Hatipoğlu, Dursun Özbek, Metin Öztürk üçü birlikte Bilbao'da yemeğini yer.
<laughs> O zaman Trabzonspor videosunu kapatalım burada. Ekleyeceğim bir şey yoksa Trabzon'a.
Yok. İki takıma da başarılar. Umuyorum Şenol Güneş devam edecekse tabii. Ertuğrul Doğan'la birlikte devam edecekse orada eksikler kapanır. Antalyaspor'a da Emre Belözoğlu yönetiminde e, küme düşme potasında başarılar dilerim.
Ağzına sağlık. İyi haftalar.
İyi haftalar.